Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Daha önce videosunu çekmiş olduğum bir video ile beraber tekrardan sizlerleyim. Ee, bana çok dediniz. İşte oyunlarda sesim karşı tarafa nasıl değişik gidebilir, nasıl yapabilirim bunu? Arkadaşlar bunun basit bir yöntemi var. Ee, sakın telefonunuzda başka uygulamaları indirmeyin. Yani Play Store haricinde İşte gidip telefonunuza başka sitelerden A P K uygulamaları kurmayın. Ee, bir yöntemi daha sizler için araştırdım. Fakat olmuyor. Biliyorsunuz bazı telefonlarda işte üstteki gösterge panelinden karşı tarafa direkt sesiniz değişerek gidiyor. Fakat bunu yapamıyorsanız eğer, eğer telefonunuzda bu özellik yoksa kesinlikle başka yöntemleri uygulamanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü telefona boot şart gerektiriyor. Bu da telefonunuzun orijinalliğini bozar. Kesinlikle böyle işlere girişmeyin. Hemen o A P K'ları silin. Hemen o A P K'ları çöpe atın arkadaşlar. Videomuza geçmeden de like'ları ve abonelikleri aşağıdan yapıştıralım. Hemen like'ları at, abonelikleri atın, anlatmaya başlayayım. At, hemen aşağıdan bir basarsın o tuşa yani.
Oğlum heyecanlanma lan.
Şimdi arkadaşlar uygulamamıza giriyoruz. Ee, uygulamamızın ismi şöyle, isterseniz ilk önce Play Store'a bir gidelim. Bende de bir sürü uygulama varmış. Gerçek kız sesi yazıyorsunuz arkadaşlar. Ben sizler için başka e, uygulamaları araştırdım. Bana zaten önceki videoda da şey yazmışsınız. Yorumlarda işte e, video ismini, uygulama ismini vermemişsin, uygulama ismini bulamadık. Arkadaşlar videonun altında link bırakmıyorum. Çünkü e, direkt linke basıp gidenler oluyor. O yüzden emeğimin karşılığı olarak like ve aboneliği lütfen çok görmeyin diyorum. Buradan gerçek kız sesi şakası iki bin yirmi iki var arkadaşlar. Buna giriyorsunuz. Şimdi bunu kapattım. Play Store'dan yükledim uygulamamı. Girdim uygulamamıza. Ben de sizlerle beraber ilk defa açıyorum uygulamayı. Gördüğünüz gibi e, burada nasıl kullanılacağı falan var. İsterseniz şöyle internetimizi bir kapatalım. İnterneti kapatırsam reklam gelmez karşıma. Hemen şöyle tekrardan gireyim bu uygulamama. Evet. Nasıl kullanılır? İlk önce bakalım nasıl kullanılıyormuş. Ama internet, internet zorunlu galiba. Aynen. Uygulama için şart mı? Heh. Girelim tekrardan. Evet. Nasıl kullanılır? Geldik. Arkadaşlar seçenek bir. Telefon şakası yapmak istediğiniz kişiyi arayın veya uygulamayı açıp e, yani ve herhangi bir oyunda oynayacaksanız uygulamayı açıp bu uygulamayı da yan tarafa açın. Şimdi nasıl panelde ol-, olarak açılacağını gönder-, göstereceğim sizlere. Seçenek ikiye geldiğimizde de iki adet telefon kullanarak birinci telefona işte şaka yapılacak kişiye, e, başarıyla, e, yapabilirsiniz. Genellikle zaten hepinizin evinde bir telefon, bir tablet oluyor. O telefon, tableti yanınıza koyduğunuz zaman başarıyla, e, yapabilirsiniz. Burada, e, oyunlarımızın da seçenekleri var. Hemen şu reklamı kapatayım. Evet, burada Discord, Valorant, LoL, genel bir, genel iki, yani genel birde genel ikide diyor ki ne yapıyorsun, nasılsın? İşte, e, kızların sesleri var. Eklenmenizi istediğiniz sesleri buraya ekleyebiliyorsunuz. Hemen ona da bakalım. E, beş yıldızlar butonuna tıklayarak yorum kısmına yazabilirsiniz diyor. Bunu kapatalım. Şu anlık gerek yok.
Şuradan tekrardan reklamı kapattım. Buradan favoriyi alabiliyorsunuz. Bütün seslerde arama yap. He. Bütün seslerde istediğiniz, istediğiniz bir ses varsa onun hakkında da yorum yapabiliyorsunuz. Bu arada tekrar çok fazla reklam veriyormuş cidden. Reklamları şöyle kapatalım. Mesela Discord'a girelim atıyorum. Ya da hepinizin bir, e, sevdiği bir P U B G var. P U B G merakına girelim. P U B G'ye geldim. Dedim ki
Ya silah almam gerek. Uç atar mısın?
işte bize U C atacak şimdi. Mesela ayarlara girdik. Buradan bunu şimdi küçük pencereye alacağım ben arkadaşlar. Onun da nasıl yapıldığını göstereyim. Sağ altta ayarlar butonuna bas. Buradan kaydırıyoruz. Burada gördüğünüz gibi bizim eleman burada. Buna tıkladım ve her zamana bastım. Sizde de not allowed yazmaz da işte devre dışı, etkinleştir gibi şeyler olabilir. Şu anda bu her zamanda. Çıktım. Bakın şu anda ana ekranıma geldi. Mesela ben bundan çıktım arkadaşlar. Gittim. Atıyorum ses kaydediciye girelim. Zaten şu anda telefonda da kayıt alıyorum ama şöyle
Herkese iyi oyunlar.
gördüğünüz gibi buraya ses gidiyor şu anda. Yani siz bir oyuna girdiğinizde burada sesin mutlaka görüneceğini unutmayın.
Beyler iyi oyunlar.
Görüyorsunuz.
Selamlar.
İşte selam veriyorum vesaire yapıyorum vesaire cartçut. Şöyle uygulamamızın diğer şeylerine de bakalım. Hatta buradan ben de kontrol etmek istiyorum. Şöyle bir bakarsam. Şöyle cartçut. Şöyle uygulama işte selam veriyorum. Görüyorsunuz.
Selamlar.
Evet, başarılı bir şekilde çalışıyor. P U B G'de de girdiğinizde hemen oradan üst taraftan sesi, e, mikrofona verebilirsiniz. Dediğim gibi kesinlikle A P K uygulamaları kullanmayın. Burada başka işte genel bire girelim.
Aşkım ne yapıyor?
Efendim gülüm varmış.
Efendim gülüm.
Burada zaten birçok sesler de var. İşte, e, merhaba aşkım, işte vesaire vesaire. E, ben zaten önceki videoda fake kız seslerinin de bir dosyasını sizlerle paylaşmıştım. Önceki videoyu da kartlardan, sağ üstteki kartlardan ulaşıp, e, tıklayarak gidebilirsiniz. O videoda da sizlere bunların M P üç halindeki şekillerini verdim. Yani tek tek uygulamadan reklamlı şekilde değil de ben size direkt R A R dosyası içerisinde verdim. Oradan istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Onu da, e, eğer yapmak istiyorsanız, indirmek istiyorsanız sağ üstteki kartlardan videoya gidebilirsiniz. Dediğim gibi bakın tekrardan söylüyorum. Başka A P K uygulamaları Google'dan indirip kullanmayın. Bu uygulama sizin için birebirdir. Gidip indirdiğinizde başarılı bir şekilde çalışır. Zaten nasıl tam ekrana da şöyle yan tarafımıza da alabileceğini gösterdik. Mesela bir uygulamaya Instagram'a gireyim atıyorum. Mesela ben bunun birinin üstünde burada hemen, e, ses kaydı alayım. Şöyle kendi yan hesabıma geldim. Bunu buradan sesi şöyle yapayım.
Efendim gülüm.
Bakın arkadaşlar gayet ses giriyor karşı tarafa.
Efendim?
Bakın şimdi tekrardan sesi dinleyip sizlere de bunun kanıtını göstereceğim.
Efendim gülüm.
Efendim?
Gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde ses kaydedicimiz çalışıyor. Bunu oyunlarda da, P U B G Mobile'de de, başka oyunlarda da, Discord'da da yapabilirsiniz. Hatta şöyle bir Discord testi yapayım mı? Ee, zaten Instagram'da oluyor ama Discord'da da çalıştığını, e, inanırsınız. Instagram'daki kanıtını da zaten video başında da buraya da ekleyeceğim. İnanın, dediğim gibi sağ üstteki kartlardan diğer videolarıma ulaşabilirsiniz. Like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu aralar çok emek sarf ediyorum. Tekrardan videolara başladım. Yorumlara da lütfen çalıştıysa çalıştığını, eğer çalışmadıysa da nasıl, e, yardımcı olabileceğim başka bir seçenekler var mı? Bunu benden isterseniz, e, yorumlarda bırakırım. Bilgisayar içerisinde de ses değiştiricimiz var. Abone olup like atmayı unutmayın. Aşağıda da yorumlara, e, istediğiniz diğer videoları, diğer çekmemi istediğiniz başka videoları da yazabilirsiniz. Çok uzun tuttum. Bay bay.